Merhaba sevgili dostlarım. Hatırlayacağınız üzere seçimlerden önce otomobil satışı hakkında yeni bir düzenleme gelmişti. Sıfır araç satışında fazla para isteyen, aracını satmak istemeyen, stokçuluk yapan, aksesuar zorunluluğu getiren bayilere işlem başına dört milyon T L'ye kadar cezalar verileceği ve yetki belgesi iptali kanunla kararlaştırılmıştı. Türk halkının alışık olmadığı şekilde kanun hemen uygulanmaya başlandı ve Ticaret Bakanlığı çatır çatır cezaları kesmeye başladı. Ticaret Bakanlığı, müşterilerin ilk tescil motorlu kara taşıtlarına ulaşmasını zorlaştırıcı faaliyette bulunan otomobil bayilerine bir haftada on yedi nokta sekiz milyon liralık ceza uyguladı. Ankara'da bir yetkili bayi tarafından taşıtın liste fiyatı üzerinden elden ödeme talep edildiği, Bursa'da bir yetkili bayi ile Adana'da bir yetkili bayinin iki ayrı şubesi tarafından müşterilerin aksesuar alınmaya zorlandığı tespit edilmiş ve Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'nun kararı doğrultusunda bu bayilere üst sınırdan dört milyon dört yüz elli sekiz biner lira olmak üzere toplamda on yedi milyon sekiz yüz otuz dört bin lira idari para cezası uygulanmıştır denildi. Bununla birlikte söz konusu yetkili bayilerin ikinci el motorlu kara taşıtı ticareti yetki belgeleri iptal edildi. Bakanlık konuya ilişkin denetimlerin aralıksız sürdürüleceğini, mevzuata aykırı faaliyetlerin tespit edilmesi halinde kabahatli işlemler hakkında üst sınırdan idari para cezası uygulanmaya devam edileceğini de hatırlattı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yıllardır uygulanmasını beklediğimiz kanunlar bunlar. Bakalım bu cezalar seçimlerden dolayı göz boyama mı, yoksa gerçekten halka artık isyan ettirecek kadar raydan çıkan bayilere ileriki zamanlarda uygulanacak yaptırımlar mı hep birlikte göreceğiz. Ö T V muafiyetli otomobil arayıp da usulsüz durumlarla karşılaşan insanlar için örnek teşkil etmesi gereken durumlar bunlar. Sizden ekstra para isteyen, aracını satmak istemeyen, elden para isteyen veya aksesuar zorunluluğunu dayatan bayileri Ticaret Bakanlığı'na şikayet edin arkadaşlar. Daha önce Ö T V muaf araç alıp elden fazla para veren bir sürü arkadaşımız var. Bunlar da araçları aldıkları bayileri şikayet etsinler. Sonuçta ortada bir kanun var ve haklılığınız devlet güvencesi altında. Hakkınızı mutlaka arayın. Ticaret Bakanlığı Alo yüz yetmiş beşi arayarak her türlü sorununuzu bildirin arkadaşlar. Paraya susamış birkaç yamyam bayiye hakkınızı gasp ettirmeyin. Sağlıcakla kalın.